Ebru.
Tamam canım, tamam. Tamam, sakin ol. Yanındayım. Nasıldı durumu?
Ya ona bir şey olursa? Ha? Ya kurtaramazsam onu? Ebru ya geç kalırsak ya bir şey olursa ona ya bir şey olursa? Çok, çok kan kaybetmişti. Çok kanıyordu. Çok kötüydü karnında.
Ama yaşıyordu değil mi sen bıraktığında yani?
Ya onu hiç yalnız bırakmamam lazımdı. Hiç onu bırakıp gitmemem lazımdı yanından. Ebru, Ebru ona bir şey olursa ben ne yaparım? Ebru nasıl? Ben nasıl?
Hande tamam. Hande bana bak. Tamam, sakinleşeceğiz tamam mı? Bir şey olmayacak. Baştan anlat bana şimdi tam olarak ne olduğunu.
Ben geldiğimde işte yerde yatıyordu kanlar içinde. Ama hala yaşıyordu. Ben de telefonumu aradım ama bir türlü bulamadım sonra. Ev telefonunu da kesmiş. Ben de dışarı çıktım komşulara. <laughs> Komşulara gitti. Sonra geri dönüp baktım. Almış Barış'ı gitmiş. Her yere baktım. Her yere. Dışarı çıktım. Her yere baktım ama sanki yer yarılmış da içine girmiş gibiydi. <laughs>
Polise ne dedin?
Yalan söyledim. Öyle söylememi istedi çünkü. Barış, ya Barış. Barış! Polise tek kelime etmek yok. Yoksa Barış'ı bir daha göremezsin. Kimse gelmeden temizliğe başlasan iyi edersin. A. Barış'ı almaya geldiğinde telefonu da buraya bırakmış. Ya Ebru. Ebru ben ne istiyorsa yaptım ya. Ne istiyorsa yaptım. Ya sadece ölmesine izin vermesin diye ne istediyse yaptım.
İzin verecek olsa burada yapmaz mıydı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. O zaman neden bıçaklasın? Belki de ben gelmeseydim.
Ne yapıyorsun? Ebru ne yapıyorsun? Ebru kimseyi arayamazsın. Ne olur lütfen.
Selin'i arıyorum.
Ben aradım. Selin'i de hastaydı ama meşguldü.
Meşgul hala.
Ebru'cum.
Aslı kaç kere aradım, niye açmıyorsun?
Özür dilerim ya, duymamışım.
Selin de meşgul hep.
Hı. Yanımda o da şimdi, telefondaydı. Size anlatacaklarımız var.
Asıl bizim size anlatacaklarımız var. Handelerdeyim ben. Bir araya gelmemiz lazım acil. Aslı çok kötü bir şey oldu.
Kötü bir şey derken?
Telefonda anlatamam şimdi. Acil buluşmamız lazım.
E tamam o zaman. Biz Eren'deyiz. Buraya gelin siz de isterseniz.
Tamam. Tamam olur. Hande'yi buradan çıkarmam lazım zaten.
Hande'ye bir şey mi oldu?
Yok. Yok da gelince anlatacağım. Hande'cim. Canım. Çıkalım hadi. Sen Eren Hoca'nın evini biliyordun değil mi? Var ya hani Eren Hoca.
Gel hayatım. Ne yaparım ben ya? Ona bir şey olursa ne yaparım?
Ağanın Barış'la ne alıp veremediği olabilir ki?
Ağa'yı biliyordu. Açelya zamanından beri varmış. Açelya'ya da tehdit ediyormuş. Hatta Açelya da Barış'tan yardım istemiş. Barış da sonra benim mesajlarımı gördü. Kim olduğunu bulacağım dedi.
Buldu da. Buluşalım anlatacağım dedi. Sonra
Gerçekten bulmuş demek ki.
Daha da onu susturmak için. Handeciğim. Tamam bak. Bırakma kendini. Onu öldürecek olsa oracıkta hallederdi. Koz olarak kullanmazdı.
öyle yapardı değil mi? Yani onu götürmekle uğraşmazdı.
Tabii ki. Ya onu az çok tanıyoruz artık. Yine bir oyun oynadı bize. Ama umudumuzu kaybetmezsek bu oyunu kazanabiliriz. Anlaştık mı?
Tamam şimdi önce bir sakin olalım mı? Ha? Şimdi Hande, Barış'ın telefonu nerede? Yani yanına almış mıydı eşyaları falan?
Bilmem. Hiçbir şey kalmamıştı evde. Evde hiçbir şey kalmamıştı. Almış her şeyini.
Tamam, ben çıkıyorum çünkü... Ya, siz isterseniz burada kalabilirsiniz ama böyle bir şeyler yapmamız lazım Barış için. Böyle oturarak olmaz.
Ne yapacaksın ki?
Benim yardım isteyebileceğim biri var.
Eren, bak birine söylersen bir daha göremezsin demiş.
Merak etme, güvenilir biri. En azından telefonun yerini falan tespit edersek.
Dikkatli ol ne olur.
Tamam. Sen de göz kulak ol. Sana gene işin düştü ha. Bu sefer de başka birinin başı dertte. Hem de yaralı, fazla zamanımız yok. Ya bu böyle telefonda olacak iş değil. Sen neredesin şu an?
Sizin sokağın başındayım.
Burada mısın?
Kızların peşindeydim. O Hande'nin başına bir iş geldi değil mi?
Arkadaşın.
Huylanmakta haklıymışım. Neymiş mevzu?
Ya tamam, ben sana anlatırım da... Arabaya bineceğim ben. Sen beni takip et. Burada olmaz.
Yok, yok ben böyle oturamayacağım. Bir şeyler yapmamız lazım. Hadi.
Anneciğim ne yapacağız?
Ya ne bileyim. Dışarı çıkarız, ararız. Burada böyle oturmaktan daha iyidir.
Ya nerede arayacağız, nereye bakacağız? Belli ki saklamış bir yere. Bildiğimiz yerlere götürecek hali yok.
Ne yapayım peki Selin? Burada böyle gözüm çıkana kadar ağlayayım mı? Ha? Ne yapayım?
Handeciğim, biz de onun bulunmasını istiyoruz.
Yok siz beni anlamıyorsunuz. Ben onun bulunmasını istemiyorum. Benim onu bulmam lazım. Benim yüzümden ona bir şey olursa...
Ailesine falan haber verdin mi?
Annesi de babası da yok ki. Hiç kimsesi yok. Gidecek bir evi bile yok. Onu benden başka arayabilecek, yokluğunu fark edecek kimsesi yok. Onu bulmamız lazım.
Anlaşma çok basit.
Anlaşma çok basit. Müzik kutusundaki hafıza kartını verin, Barış'ın nerede olduğunu söyleyin.
Kutusundaki hafıza kartını verin. Barış'ın nerede olduğunu söyleyeyim. A.
Neyden bahsediyor bu ya? Ne kartı bu? Bulup verelim hemen hadi.
O kadar kolay değil işte.
Ne demek kolay değil. Nerede bu kart ya?
Bilmiyoruz.
O hafıza kartında Açelya'nın katiliyle ilgili bir delil olabilir. Eğer bu A Açelya'nın katili ise o kartın peşine düşecek. Ulan bir rahat durmuyorlar ki. Sürekli hareket halindeler. Sürekli bir şeyin peşindeler. Hangi biriyle uğraşacağımı şaşırdım. Ya o kartı bulmama şu kadar kalmıştı biliyor musun? Burunlarını sokmasalar. Bazen ne diyorum biliyor musun? Bence sen bunun kim olduğunu biliyorsun da bana söylemiyormuşsun gibi geliyor.
Kimin?
Kendine A diyen yaratığın. Açelya'nın katili. Ha? Hani şu kızlara musallat olan psikopatı diyorum.
Sen benim onu durdurmak için neler yapabileceğimi herkesten iyi biliyorsun. Değil mi? O yüzden bana böyle ithamlarda bulunurken iki kere düşün. Neyse şimdi bizim önceliğimiz başka. Bizim Barış'ı bulmamız lazım.
Niye?
Nasıl çaldırırsınız ya? Nasıl çaldırırsınız kartı? Benim niye haberim yok bundan? Herkes biliyor, niye ben bilmiyorum? Bir salak benim değil mi?
Handeciğim, bir sakin ol tamam mı?
Sakin falan olamam Selin. O kartı hemen bulmamız lazım. Tamam. Tamam, adı olmadığına göre belli ki başka birine çaldırmışsınız. O zaman iyi düşünün. Kime çaldırmış olabilirsiniz? Düşünün.
Düşünmedik mi zannediyorsun?
O zaman daha fazla düşünün. Bulun o kartı.
Ben biliyorum kartın kimde olduğunu.
Biliyor musun?
Ama bana söz verdirdi. Kimseye söylememelisin dedi. Ben de anlatamadım size.
Kim söz verdirdi Ebru? Ne saçmalıyorsun?
Cesur. O kartı siz neden Cesur aldı?
Yani sen onca zaman... Ay inanmıyorum Ebru ya! İnanamıyorum, nasıl böyle bir şey yaparsın? Aferin sana. Gerçekten bravo, aferin.
2 saattir burada kıvranıyoruz. Neden söylemiyorsun Ebru?
Ya böyle bir şeyi nasıl saklarsın bizden?
Söyleyemedim size. Ona inandım. Kötü bir niyeti yok sandım. Sonra ondan istemek için gittim yanına. Silah çekti bana. Selin çok korktum. Size de bir şey yapacak diye çok korktum.
Dua et, seninle uğraşacak vaktim yok şu an.
Nereye gidiyorsun?
Şu cesur pisliğinden kart almaya gidiyoruz. Hadi hemen yürüyün.
Hadi Ebru.
Ya bize bir şey yaparsa?
Beraber olursa hiçbir şey yapamaz. Hadi.
Tatlı küçük yalancılar.